Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Başlıktan anladığınız üzere oyuna Kartal'ın geleceğinin kanıtlı, ispatlı ipuçlarını göstereceğim size. Şimdi görüyorsunuz Tofaş. Zaten Tofaş oyuna gelmiş. Oyunda birkaç Kartal'ın geleceğinin örneği var. Ne var diyorsunuz şimdi? Duyar gibi. Şimdi bu menüye girelim. Yani garajımızın olduğu yere geçelim. Geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada alarm öttü. Burada hiçbir görünen bir şey yok. Zaten burada ben de bir şey göremiyorum. Buraya geliyoruz. Şimdi şuradaki sol üst kısımdaki yeri görüyor musunuz? Aynı Tofaş'ın arkasına benziyor bakın. Aynı şekilde. Şöyle jantlarından tereddüt ettim ama bence bir veya iki sonraki güncellemeden sonra gelecek. Bakın bir orada var, bir orada var ve şuradakinin tamponu tam da Tofaş'ın tamponuna bize. Bakın görüyorsunuz. Bak yavaşça döndürüyorum. Bakın yandan göstereyim bir de şöyle. Şöyle gösteremiyorum. Neyse bakın. Body kit'i görüyorsunuz. Aynı ön tarafının hizasına bakın. Bakın bunun ne kadar sivri bitiyor. Aynı onun da aynı şekilde unlock diyor üstünde. Belki de bir sonraki güncellemede açılacak araba. Bu gelince oradaki kalkacak. Bu Oversize'ın adını söyleyemiyorum. Artık şu Taşimov yaptığı bir gizli güncelleme planıdır. Biri fark etti mi acaba benden başka? Güncelleme geldiğinden beri bunu merak ediyorum ben. Bence öyle. Bu kanıtı geleceğinin. Buraya süs olsun diye koymuştur. Yani Kartal'dan başka ne olabilir bu?
Bakın arkasına doğru uzuyor. Önü aynı kartal gibi. Arka tamponu da aynı Tofaş'a benziyor. Yani Doblo olamayacağına göre başka Kartal'dan başka hangi araba olabilir? Benzettiğiniz araba varsa yorumlara yazın. Bu kadar, bunları emek verip buluyoruz. Artık bir beğenip bir abone olmayı çok görmeyin bize. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.